Hafız İbn Hacer el-Askalani rahmetullahi aleyhim Bulugul Meram adlı eserinde okumaya devam ediyoruz. Ahkâm hadislerinin toplandığı bu eserde Selamet Yolları ismiyle Türkçemize kazandırılmış Ahmet Hoca'nın tercüme ve şerh Türkçe'ye kazandırması ve bu eserde de sutre namazda namaz kılanın önünde siper edeceği işte bir sopa, bir sütun, herhangi bir şey olarak kullanıldığı, dolayısıyla önünden geçen kişilere karşı kendisine siper ettiği şeye sutre diyoruz. Sutre engel, örtü, perde, bu anlamda Sutre kitabından, bölümünden okumaya devam ediyoruz. Şu anda 248 nolu hadis. Ve an Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh gale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ salle ahadukum ila şey'un yesterruhu minen nas. Sizden birisi insanlardan sutre edindiği bir şeye doğru namaz kılarken fe erade ahaden, herhangi birisi en yecmaze beyne yedeyhi, önünden geçmek isterse, yectaze beyne yedeyhi, önünden geçmek isterse fel yedfa'hu, ona def etsin, engel olsun. Ona karşı engellesin, savunsun geçmesine karşı. Yani namaz kılarken sutre edinmişse birisi, önünden birisi geçmeye kalktığında ona karşı ne yapsın? Engel olsun. Fein eba fel yukatelehu. Eğer o ısrar ederse geçmekte, onunla o zaman onu katletsin, çarpışsın. Fe innema huve şeytan. O artık muhakkak ancak şeytandır. Muttefakun aleyh. Ve fi rivayet fe in me'ahu, yani bir başka rivayette de fe in me'ahul karin, onunla beraber bir şeytan vardır anlamında nakledilmiş. Tekrar okuyoruz. 248 nolu hadis. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'tan rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Biriniz kendisini insanlardan siper edecek bir şeye doğru Namaz kıldığı zaman biri önünden geçmek isterse onu itsin. Eğer mümanaat ederse, ısrar ederse onunla çarpışsın. Çünkü o bir şeytandır buyurmuştur. Bu hadis müttefekun aleyhtir. Bir rivayette de çünkü onunla beraber şeytan vardır buyurmuştur. Hadis-i şerifin sonundaki bir rivayette denilen kısmı Müslim'dedir. Fakat Ebu Hureyre'nin rivayetidir. Musannif'in ibaresi bu parçanın Buhari ile Müslim'in ittifakla Ebu Said'den rivayet ettikleri zamanı veriyorsa da hadis Buhari'de bulunamamıştır. Müslim'de de Ebu Hureyre'nin rivayet olduğu görülmüştür. Hadis ibaresiyle namaz kılanın önünden sütresi olduğu halde yine geçmek isteyene iteceğine mefhumu muhalif ile de sütresi yoksa, yani sütre edinenin önden geçene engel olacağını ama eğer sütresi yoksa itemeyeceğine delildir. Kurtubi itmek evvela işaretle ve yavaşça kalkmakla olur, aldırış etmezse daha şiddetli itilir dedikten sonra çarpışmanın silahla yapılması lazım gelmeyeceğine ulema ittifak etmişlerdir. Çünkü çarpışmada namazı bırakarak başka şeyle meşgul olmak vardır. Huşu'yu terk etmek gibi namazı kaidesine muhalefet vardır diyor. Ulemadan bazıları görüşleri ise hakikaten çarpışır. Bazıları sitem ve lanet etmek gibi şeylerle defeder demişlerse de bu hadis onların sözünü reddediyor. Hadisin ravisi Ebu Said'in fiili de bu reddi teyit ediyor. Buhari'nin Ebu Salih Es-Semman'dan tahric ettiği bir hadiste, ki bu da 330 nolu ek hadis, bir cuma günü Ebu Said el-Hudri'yi kendisini insanlardan koruyacak bir şeye doğru, yani sutreye doğru namaz kılarken gördüm. Beni Ebu Muayt'tan bir genç önünden geçmek istedi. Ebu Said de hemen onu göğsünden itti.
Genç bakındı fakat Ebu Said'in önünden başka geçecek bir yer bulamadı ve tekrar geçmeye kalkıştı. Ebu Said de kendisini bu sefer evvelkinden daha şiddetle itti. Bu hadisi devamı aynı yerde kayıtlı olarak var. Bazı ulemaya göre namaz kılan önünden geçeni en sade bir şekilde men eder. Yani yavaşça. Eğer çekilmezse daha şiddetli ve daha şiddetle men eder. Hatta men ederken öldürse şer'an bir suç işlemiş olmaz. Çünkü Şari Hazretleri onun katlini mubah kılmıştır. Hadisteki emir zahiren vücub içinde görünse bile hakikatten nedip, yani tavsiye, sünnet olarak tavsiyedir. Nevevi fukahadan hiçbirinin bu def etmeyi, engel olmayı vacip dediğini bilmiyorum demiştir. Bilakis fukahamız bu işin mendup olduğunu açıklamışlardır diyor. Yalnız zahiriler itmenin vücubuna kail olmuşlardır. Hadisteki o ancak bir şeytandır, 331 nolu ek, tabiri önünden geçmekle namaz kılanın huzurunu bozmak, onu şaşırtmak istemesinin şeytanın işi olduğunu anlatmak içindir. Bu hadiste böylelerine şeytan denilebileceğine delalet eder. Nitekim Allah Teala Hazretleri insan ve cin şeytanlar eşşeyatinin nasi vel cinne ifadesi buyurmuşlardır. Bazıları hayır, bundan murat namaz kılanın önünden geçmeye şeytanı teşvik eder. Zaten Müslim'in rivayetindeki çünkü onunla beraber şeytan vardır tabiri de bunu gösterir diyorlar. Acaba önünden geçen niçin iti vermektedir? Bu meselede de ihtilaf vardır. Bazılarına göre itmenin hikmeti geçeni günaha sokmamak içindir. Bazılarına göre ise geçerken safta husule gelecek olan aralığı men etmek içindir. Bu kavul daha makbuldür. Çünkü namaz kılan kimsenin namazını korumaya çalışması başkasının günaha sokmaya çalışmaktan daha mümkündür.
daha önemlidir. Muafi hem geçeni hem de kılanı günaha sokmamak için meşru olmuştur denilse hiç fena olmaz. Zira her ikisi hakkında da günah olacağına ifade eden hadisler vardır. Geçenin günaha girdiğini ifade eden hadisler babımızın başında gördük. Kılanın günaha girdiğini Ebu Nuaym'ın Hazreti Ömer radıyallahu anh'tan tahriç ettiği şu hadislerden anlıyoruz ki 332 nolu hadis, namaz kılan önünden geçmekle namazdan ne kadar azaldığını bilse ancak kendisini insanlardan siper edecek bir şeyi doğru namaz kılardı. Bu bapta İbn Ebi Şeybe İbn Mesud radıyallahu anh'tan bir hadis tahriç etmiş ki 333 nolu ek hadiste namaz kılanın önünden geçmek onun namazının yarısını kat eder, keser. Şu iki hadis her ne kadar mevkuf da olsalar bunlar için merfu hükmü vardır. Yalnız birinci hadis sutre ile kılan hakkındadır. İkincisi ise mutlaktır. Fakat birinciye hamledilir. Namazını sutre ile kılarken önünden geçmek kılana bir zarar vermez. Yani şöyle, adam bir sutre edinmiş, bir sopa dikmiş ya da bir direğe doğru namaz kılıyor. Onların sutrenin arkasından geçerse namaz kılana bir zararı vermez. Burada problem namaz kılanla sutrenin arasından geçmek istemesi hatadır. Yoksa sutrenin arkasından geçmek onun namazına bir zarar vermez. Bu suretle yine de geçeni men etmekle memur olması herhalde geçenin irtikap ettiği kötülüğü inkar için olsa gerektir. Zira bu adam şer'an memnu olan bir işi yapmaktadır. Bunun içindir ki men etmeye hafiften başlar. Evet, sutre edinmek ve önünden geçen kişiyi men etmek konusunda okuduk. Başka bir sohbette buluşma umudu.